Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Demiz Özlü imzalı Stockholm Öyküleri adlı bir öykü kitabını konuşacağız. Ada Yayınlarından çıkmış bir kitap. Bakalım arka kapak ne diyor? Uzun yıllardır İsveç'te yaşayan Demiz Özlü'nün yurt dışındayken yazdığı on dört öykü yer alıyor bu kitapta. Hem oradaki yaşadığı yerleri hem buradaki belleğindeki, anılarındaki yerleri, kişileri kendine özgü üslubuyla bir araya getiren Özlü, bu öykülerinde yaşadığı bu iç içe gerçeklikten yazınsal bir gerçek yaratıyor. Yazarın yurdu dilidir dercesine. Arka kapak böyle diyor arkadaşlar. Şimdi aldığım notlardan hareketle kitabı biraz tanıyalım. Stockholm Öyküleri benim Demiz Özlü'den okuduğum ilk kitap oldu. doksan altı sayfalık bir öykü kitabıdır. Kitap Stockholm'da Bir Öğle Vakti, Cristina Nilsson'u Aramak, Akşam Üzerleri Gidilen Bir Bar, Lilla Maria, Sürgün Küçük Bulutlar, Bellman Sokağında, Votka, Dünyanın Bir Yerinde, Komşum, Bir Kadın, Saatçi, Diskotekte Bir Yazar, Charlottenburg bir ve Charlottenburg iki olmak üzere toplam on dört öyküden oluşmaktadır. Yazar bu öykülerde yol, yolculuk, yerleşim yerleri, sokaklar, bar, diskotek gibi çeşitli temalarda okura uzanmaktadır. Demiz Özlü bu kitabıyla bin dokuz yüz seksen dokuz yılında otuz beşinci Sait Faik Hikâye Armağanı'nı kazanmıştır. Bu da yine Sait Faik Hikâye Armağanı alan kitapları okurken karşılaştığım kitaplardan biri oldu. Ödüllü bir kitaptır arkadaşlar. İsterseniz şimdi alıntılara geçelim. Demiz Özlü Stockholm Öyküleri. on bir. Buraları gören adam orada da tutunamıyor. on dört. Dilsizdir akşam vakitleri. Gece, gece belki daha aydınlık olabilir. yirmi üç. En iyisi tutup yalnızlık üzerine bir hikaye yazmaktı. yirmi dört. Bütün akşam vakitlerini barlarda geçiren insanlar vardı. elli. Gençliğimin geçtiği yerlerde bir bir bozuldukça, gittikçe daha çok yalnızlaşıyorum. elli bir. Hayatın geriye alınmış dönemleri vardır. Toplumda hiçbir şey olmadan geçen dönemler. elli bir. Amaçsızdım, bomboştum. yetmiş bir. İnsanlar saatleri bozuldu mu atıp bir yenisini alıyorlar. yetmiş dört. İnsan yabancısı olduğu bir yerde nasıl davranacağını bilemiyor. yetmiş dört yetmiş beş. Bir sesin bir hece yarattığını, hecenin de tümcenin tüm anlamını değiştirmeye yettiğini hesaba katmaz mısın?
Arkadaşlar, alıntılar bu kadar. Sizlerin de göreceği üzere Demiz Özlü'nün hikayelerinde az sayıda alıntıyı sizlerle paylaşmak istedim. Ancak zor hikayeler kaleme almış Sayın Özlü. kırk dört ve kırk beşinci sayfaları gösteriyorum. Çok cümlenin altını çizme gereği duydum. Çünkü zamanla bu kitapları okurken ya da tekrar bir bakmam gerektiğinde aldığım notlara on ve on birinci sayfada göstereyim. Altını çizdiğim satırlara özellikle dikkat ediyorum. İyi öyküler olduğu kanaatindeyim. Daha çok böyle bar, diskotek, sokaklar, bir yerleşim yeri, bir mekan. Mekan üzerine daha çok mekanın tema olarak tercih edildiğini söyleyebilirim bu öykülerde. Peki hocam, bu kitap kimlere hitap eder? Bu kitap lise birinci sınıftan başlamak kaydıyla. Özellikle mekana dair çeşitli tasvirler, bunun yanı sıra da biraz olay görmek isteyen bütün okurlara gönül rahatlığıyla Demiz Özlü imzalı Stockholm Öyküleri adlı bu kitabı önerebilirim. Okuyun, asla pişman olmazsınız. O zaman ne diyelim? Kitapla kalın ve asla kitapsız olmayın.